Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Süt Bir serisinde söz verdiğimiz şöyle 17 kiloluk beyaz peyniri vereceğiz. Bugün çekiliş günü, müddet doldu. Şifreleri yollayan arkadaşların arasında adil bir şekilde çekiliş yapacağız. İnşallah ihtiyaç sahibi birine gider. Süt Bir'in sahibi Agit Karagöz'le beraberiz. Kendisine hoş geldin diyoruz. Bu emeğinden ve cömertliğinden dolayı kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bu tür ürünler hakkında size bilgilendirici videolar yapabilmeniz için kapılarını bize açtı. Şimdi çekiliş sonuçlarını değerlendirdik. Hepsini ayarladık. Evet, 6 tane şifremiz vardı. Şu şekilde bakın, şu kağıda yazılı. İlk günden beri böyle yazmışım duruyor. Bir süt sizin onların elbette ibretler vardır. Kolaylıkla karınlarındaki dupduru. Bu şekilde 1'den 6'ya kadar sıralanmış. Ad, soyad, telefon numarası, katılım yeri istedik. Bunları gönderen arkadaşlar arasında çekiliş yapacağız. Bu şifremiz ne anlama geliyor arkadaşlar? Burada Nahl suresi 66. ayet vardı. Bunu yazmıştık şifre olarak. Bunu da size açıklayayım. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır. Size onların karınlarındaki fers yarı sindirilmiş gıdalar ile kan arasından içenlerin boğazından kolaylıkla kayan dupduru bir süt içirmekteyiz ayetiydi. Burada bir arkadaşımız yollamış, kural dışı bir şekilde yollamış. O yüzden bunu geçersiz sayıyoruz. Emircan Işıkdal İzmir'den ayeti yazmış arkadaş. 1'den 6'ya kadar biz şey istemiştik, sırayla istemiştik. Kendisi yanlış yolladığı için bunu kural dışı sayıyoruz. Bir başka çekilişte belki bir daha şansını denersin. Gene de teşekkür ederiz ilgilendiğin için. 4 kişi arkadaşlar doğru şifreyi doğru bir şekilde yollamış bize. Kurallara uyarak. Şimdi onları okuyorum. Rıfat Açan Solhan'dan, Burak Arıcı Eskişehir'den, Nihat Kanat Bingöl'den, Ömer Davran Solhan'dan. Şöyle 4 arkadaşımızı şöyle şu şekilde bakın, 4 kişi. Şurada şeffaf kutumuz var. Bunun içine böyle katlıyoruz. Şu şekilde. Evet, bu şekilde katlıyoruz. Evet, son kağıdımızı da katlıyoruz. Bu arada peynir böyle yakındaki arkadaşlarımızın birisine çıkarsa, bize yakın olan, biz kendimiz götürüp teslim edeceğiz bizzat. Uzaktaki birine çıkarsa kargoya bir şekilde verip göndereceğiz. Zaten telefon numarası var, kendisiyle iletişim kuracağız. Şimdi bu 4 tane arkadaşlar karıştırıyorum bakın. Şöyle hangisi nereye denk geldi bilemiyoruz.
Şu şekilde. Şimdi Agit Bey'e vereceğim. Patronumuz bunu çekecek. Kime çıkarsa şansı onun elinde olacak. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ömer Davran.
Ömer Davran Solhan. Buradan Ömer, kendini izliyorsan bakın sen çıktın. Bu bize yakın bir yer arkadaşlar. Kendisine ben arabamla götüreceğim, teslim edeceğim. Bir tane yedek talihli seçiyoruz. Olur ki ulaşamazsak, hani bir durum olur, bir şey olur.
Hediyemiz Eskişehir'den.
Burak Arıcı Eskişehir. Bu yedek talihlimiz arkadaşlar. Burak Bey, sana da çok teşekkür ediyoruz. Yedek talihlisin. Bu arkadaşımızı bulamazsak, ulaşamazsak sana vereceğiz. Burada iki arkadaşın ismi daha var arkadaşlar. Bakın şurada. Diğer arkadaşlar da şey yapalım. Bu yedek talihlimiz.
Rıdvan Açan, Solhan.
Rıdvan Açan Soğan. Bakın kağıdımız var. Evet.
Nihat Kanat, Bingöl.
Şu anda Ömer Davran'ı arıyoruz. Numaraya girdik. Telefonu açarsa hoparlörü açıyorum. Alo.
Efendim.
Kiminle görüşüyorum?
Ömer Davran ben.
Ömer Davran, süt bir çekilişine katıldın mı?
Evet, doğrudur.
Doğrudur. Şimdi peynir sağa çıktı. Ana talihli olarak tebrik ediyoruz. Tamam, sen orada bekliyorsun. Peynirini sağa getirip teslim ediyoruz.
Alo, Ömerciğim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Vallahi çok bayağı şanslısın ha. <laughs> En son başvuransın, ondan sonra kurada da sen çıktın valla.
Nasip.
Valla. Tamam canım ben hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Afiyetle ye. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ben peyniri alıyorum, gidiyorum. Burası size emanet. Hadi görüşürüz. Peynirimizi hazırladık. Şu an arabaya koyacağız, götüreceğiz. Süt birin önündeyiz. Bakın. Şöyle yakınlaştıralım. Görüyorsunuz. 17 kiloluk nefis peynirimiz. Peynirimizi yükledik. Şimdi peynirimizi şanslı talihlimize götürüp teslim edeceğiz. Evet Ömer Bey, şanslı talihli çıktın.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Valla ne hissediyorum? Allah yüzümüze güldü.
Evet.
İlk defa bir çekilişe girdik.
Evet.
Kazandık. Bakalım şansımıza.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tadına da bakacağız.
Hangisi senin peynir?
Efendim?
Bak orada 3 tane var. Hangisi senin?
Şu benim herhalde.
İyi biliyorsun.
Nasıl, ağır mı? Gerçek peynir mi?
Aynen öyle. Gerçek peynir.
Siz ne yapmayı düşünüyorsun bunu?
Bunu ilk önce güzel bir zerbet yapacağım. Aynen öyle. Yiyeceğim bunu.
Afiyet olsun. İnşallah bize de gönderirsin.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gösterdiğin ilgi alaka için. Bu arada Süt Bir'e de çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz SütBir için.
Cömert davrandığı için.
Yaptığı kampanya için teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.
Teşekkürler, iyi günler, sağ olun.